Jülide! Ya bu zaman Jülide! Ya duymuyorsun. Jülide!
Uy Ramazan, bak kızım şimdi diyebilirsin Ramazan.
Sen de bana kısaca Ramo diyebilirsin gülüm.
Ramo, evet sen mi geldin Ramo?
He baba, ben gelmişim. Bu gece beni uyku tutmamıştı Jülide.
Uy beni de Ramo.
Abo, e sen mi söylüyorsun Gül sen gülüm?
Uy seninki sahipse benimki de sahip. Ramo.
Aşkından uyku tutmuyor. Market rap gibi duvarlar tırmanıyor Jülide.
Uy biraz yavaş Ramacığım. Bizimkiler uyanmasın da. Sen de en iyisi babam bana bir serenat oku Ramo.
Sen sen ne ki o?
Uy İspanya'da sevgilisinin tansiyonunun altında elinde gitarıyla türkü okumaya serenat denir Ramacığım.
Hem yavaş ol dedi, hem, hem yavaş ol diyorsun, hem türkü oku diyorsun. Benden başka ne lan bunu?
Hangisini yapacağım?
Hangisi yapacağımı şaşırdım Jülide.
Uy öyle de kedi diliyle serenat oku da. Benden başka kimse anlamasın da.
Ondan sonra la, kedi dili ha ha baba. Bir diye, bir de niye bileceğim.
Hep arkandayım.
Ya sen geldin miyav, miyav, ya ben sokak miyavlıyorum miyav, ya benim anam benim için miyavlamış miyav miyav. <laughs>